Herkese selam arkadaşlar. Bugün size Trucksbook'a nasıl kayıt olunur, TRUCKSBOOK nasıl indirilir bunu anlatacağım, bunu göstereceğim. Öncelikle internet tarayıcımızı açıyoruz. İnternet tarayıcımıza TRUCKSBOOK yazıyoruz. Trucksbook'u yazdıktan sonra direktmen tıklıyoruz ve e, benim normalde hesabım olduğu için burada geliyor. Fakat ben başka bir arkadaşımı kayıt edeceğim bugün. Size onu kaydederken göstereceğim. Sağ üstte veyahut da burada kaydol seçeneği var. Gördüğünüz gibi. Buraya kaydolu tıklıyoruz. Ve solda Steam logosu geliyor. Steam logosunu tıklıyoruz. Steam üzerinden kaydolacağız. Burada direktmen zaten geldi. Direkt kaydolalım. Kullanıcı adınızı ve şifrenizi girdikten sonra oturum aç diyoruz. Evet, e, oturum açı tıkladıktan sonra zaten burada devam et seçeneği geliyor gördüğünüz gibi. Devam et diyoruz. Buradan kullanıcı adını istediğimiz gibi yapabiliyoruz. Ee, Ahmet iki yapalım bunu. E-posta E-postayı giriyoruz. E-postayı tekrarlıyoruz. Daha sonra şifreyi giriyoruz. Ülke Türkiye. Daha sonra kabul ediyorum seçeneğini tıklıyoruz ve direktmen kaydol diyoruz. Parolayı kaydetmek istiyorsanız kaydedersiniz. Ben genelde kaydediyorum. Kaydet dedik. Kayıt başarılı oldu. E-posta adresinizi doğrulamanız gerekiyor diye bir bildirim geliyor zaten size. Daha sonra buradan e-posta adresinizi doğrulamanız gerekiyor. E-posta adresinize gireceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi hesap kaydı diye direktmen geldi buraya. Hesap etkinleştirme onaylamak diyor. Onaylamayı tıklıyorsunuz ve direktmen gördüğünüz gibi TRUCKSBOOK buraya geldi. Daha sonra direkt girişi tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada zaten direktmen sizin e, girdiğiniz e, hesap adı vesairesi çıktı. Buraya e-postanızı girmeniz gerekiyor. Direktmen altta çıktı. Bunu giriş diyelim. Direktmen giriş yapıldı. Gördüğünüz gibi buraya kaydedebilirsiniz. Kaydetmek istiyorsanız. Buraya kadar her şey tamamlandı. Bakın burada e, profil geldi. Şimdi bir şirkete kaydolmak istiyorsanız ve e, şirketi biliyorsanız, yani şirketin kodunu biliyorsanız buraya direktmen yazabilirsiniz.
Veyahut da direktmen bakın şirket listesi diyor. Şirket listesini tıklayarak buradan filtreleri seçerek ülke Türkiye'yi seçeceğiz. Yani ben en azından Türkiye'deki bir şirkete kayıt olacağım için Türkiye diyorum. Hepsini göster. Hepsini göster diyelim. Buradan ara diyelim. Bakın bir sürü e, lojistik çıktı burada. Sizin aradığınızı bunların içinde bulabilirsiniz veyahut da sağ üst köşede direkt e, yazarak şirketin ismini direktmen çıkabilir. Şöyle yapalım. Evet, e, gördüğünüz gibi burada çıktı. Birisi kapatılmış, birisi açık hala. Biz buradan açık olanı tıklıyoruz ve bakın şirketin logosu geldi. Şirket profili de dokuz yüz ve otuz dörtmüş, doksan sıfır otuz dört diyelim. Burada başvuru formu var sağ üst köşede. Hemen profilinizin altında başvuru formunu tıklıyoruz. Buradan şirkete neden kaydolmak istediğinizi yazıyorsunuz. Ee, buraya eğer ki e, şirket yönetimi sizi tanıyorsa bir şey yazmanıza bile gerek yok ama tanımıyorsa da direktmen kendinizi anlatacak bir e, cümle, kelime, söz yazmanız gerekiyor. Biz ne yazalım? Direktmen şöyle yazalım. Uzun zamandır E T S oynuyorum. Şoförlüğüm iyidir. Size katkı sağlarım. Nokta. Bu arada arkadaşlar daha sonra direktmen istek gönder butonunu tıklıyoruz. Bu arada arkadaşlar Özbolu bizim kendi ekibimizdir. Kendi ekibimize bu ay yeni şoförler alıyoruz ve tekrardan TRUCKSBOOK kasmaya başlıyoruz. Yani şoförler haricinde de ekibimize katılmak isterseniz ben zaten Discord linkini de paylaşacağım videonun altında. Discord'umuza gelip direktmen oradan başvurabilirsiniz. Gördüğünüz gibi istek gönderildi. Artık e, isteğin kabul edilmesi gerekiyor. Şimdi bizim için TRUCKSBOOK Client'i indirip masaüstümüze oradan da giriş yapmamız gerekiyor ki bize iş verdiklerinde veyahut da biz Trucksbook'a girip e, oyun oynayacağımız zaman, yük götüreceğimiz zaman oradan giriş yapmamız gerekiyor. Öncelikle ana sayfayı tıklıyoruz arkadaşlar. Sağ e, üste doğru, sağ ortada diyelim. Gördüğünüz gibi TRUCKSBOOK Client yazıyor. İndir diyor. İndir'i tıklıyoruz. İndir'i tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen iniyor zaten. Böyle çok düşük bir megabayta sahip. İndi. Virüsler taranıyor. Virüsler tarandı. Direktmen buradan aç diyoruz. Aç tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi setup. Çift tıklıyoruz setup'a.
Evet, e, yönetici olarak başlatma şeyi geldi. Başlatıyoruz, direktmen kuruyoruz. İngilizce olarak kurmamız gerekiyor. Browse E T S iki, A T S'niz varsa A T S'yi de tıklayabilirsiniz. E T S iki diyeyim ben. Şimdi öncelikle e, zaten burada direktmen E T S'nin yüklü olduğu yer geliyor. Fakat sizde gelmezse yapmanız gerekeni söylüyorum. Eğer ki C diskinde kuruluysa, bakın C diskinde kuruluysa yapmanız gereken bu bilgisayarı tıklamak, C'yi tıklamak, daha sonra Program Files x seksen altı dosyaları. Bunu tıklayacağız. Buradan daha sonra Steam'e geleceğiz. Steam. Daha sonra Steam Maps. Steam Maps'in içinde Common dosyası. Common'un içinden de Euro Truck Simulator ikiyi bulacağız. Gördüğünüz gibi bulduk. Daha sonra bin'i buluyoruz. X altmış dört ve gördüğünüz gibi burada geliyor. Direktmen aç diyoruz. Daha sonra next, next. Yüklemek istediğimiz yeri seçiyoruz. Tamam. Next diyoruz. Next, install ve yükleniyor. Bunu kapatabiliriz. Ee, burasıyla da bir işimiz kalmadı. Burayı da kapatabiliriz. Alt sekmeyi alalım. Ve daha sonra direktmen e, finish diyoruz. Yükseltme gerekiyor diyor. Tamam. Şimdi burayı tıklıyoruz ve evet diyoruz. Ama bundan önce şöyle bir şey yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın. Uygulamayı kapatalım. Evet. Öncelikle Trucksbook'a sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. Uyumluluğu seçiyoruz. Ve buradan programı yönetici olarak çalıştır diyelim ki her seferinde kendimizi yönetici olarak çalıştırmak zorunda kalmayalım. Daha sonra buna tamam diyoruz ve e, uygulayı seçmeniz gerekiyor sizin. Ben de uygulanmış olduğu için direktmen ben tamam dedim ve çıktım. Tekrardan uygulamaya giriyoruz. Uygulama içinde bakın direktmen E T S ikiyi seçerseniz single'da oynarsınız. Burada multiplayer seçeneği var. Multiplayer'ı seçerseniz e, multiplayer'da oynarsınız. Fakat şöyle bir şey var. Arkadaşlar oyun içinde doksanı geçmemeniz gerekiyor. Yani daha doğrusu yüz dediği anda hızınız oyun gerçekçi moddan çıkıp yarış moduna giriyor. Yani sizin götürdüğünüz yük yarış modunda sayılıyor. Bu yüzden siz doksanı geçmemek için veyahut da doksanı geç, doksan beşi geçmemek için şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bakın burada hız aşımında uyarı sesi tiki var. Bunu tıklıyorsunuz ve buradan sesler var. İster e, kendiniz bir ses belirliyorsunuz, ister özel bir ses koyuyorsunuz. Koyduktan sonra bakın burada da hız aşım uyarısı var. Kaç kilometrede hız aşım uyarısı almak istiyorsanız onu belirliyorsunuz buraya.
Ben doksan altı dedim. Gördüğünüz gibi doksan altı benim için yetiyor. Daha sonra buradan direktmen e, bir uygula vesaire demenize gerek yok. Direktmen buradan çıkabilirsiniz. Şimdi buraya kadar her şey tamamlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi TRUCKSBOOK Client'imizi indirdik ve oyuna girerken single player'dan girecekseniz single'ı, eğer ki multiplayer'dan girecekseniz multiplayer'ı tıklamanız gerekiyor. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle hepiniz hoşça kalın.